Bismil Belediyesi kayyımı Selet Mahallesi girişinde yer alan Hûn bi xêr hatin yazılı Kürtçe tabelayı kaldırdı, yerine Türkçeyi astı. Merhaba değerli izleyenler. Şimdi bakınız, belediye seçimleri yaklaştı. Yani yerel seçimlere bir dört aylık kadar bir zaman kaldı ve bu seçimler yaklaştıkça siyasi partilerin düşünceleri, görüşleri, belediyecilik, belediyecilik anlayışı, batıda hangi belediyecilik anlayışı var, doğuda ya da Kürt illerinde hangi belediyecilik anlayışı var, belediyeler halka hangi hizmetler sunacak, acaba belediye dediğimiz şeyler sadece yol yapmakla mı mükellef, yoksa belediyecilik aslında o halkın tüm ihtiyaçlarını karşılayan, yaşama dair ne varsa her şeyi karşılayan bir altyapı oluşturan, aslında o kentin idaresini tamamen kontrol altına alan, sosyal, siyasal, kültürel, politik anlamda halka hizmet eden bir mecra olarak biz tanımlıyoruz. Avrupa'da öyle. Belediye dediğiniz zaman bir kentin tamamen idaresi demektir. Her şey demektir. Her yardımdan tutur bütün yaşamlarına kadar belediye alakadar ediyor. Şimdi Kürt kentlerindeki belediyeciliğe baktığımız zaman yasaklamalardan öte, öte bir durum söz konusu değildir. Örneğin bu son yıllarda özellikle kayyımların atanması, bu kayyım modasını da A K P son on yılda çıkardı. Özellikle son iki seçimde bunu yoğunlaştırdılar. Neden? Size söyleyeyim. Şimdi H D P'nin ya da Kürt illerinde seçilen belediyelerin yüzde doksanı neredeyse Kürtlerin verdiği oylarla seçilen Kürt belediye başkanları, hepsi de Kürt, yüzde yüz Kürt belediye başkanları ve o bölgenin insanları. Şimdi bu bölgenin insanları ister istemez o bölgedeki insanların istek ve temennilerine göre hareket ediyor, hizmet sunmaya çalışıyor. Mesela kent isimlerinin girişlerinde, örneğin kent girişlerinde o kentin ismine ismini Kürtçe yazıp örneğin hem Türkçe hem Kürtçe hoş geldiniz, hûn bi xêr hatin ya da güle güle, civara oğur be ya da ne bileyim bir parkın ismi, bir sokağın ismi, bir okulun ismi, bir hizmet dairesinin ismi, belediye bağlı olan ne varsa o kentte çoğunluk olarak Kürtler yaşıyorsa ve Kürtçe talep varsa isimlerde, tabelalarda Kürtçe de yer alıyor. Türkçe ile birlikte diyorum bakınız. Gerektiği yerlerde yabancı dili bile koyuyorlar ama Kürtçeyi mutlaka yanına koyuyorlar. Mesela belediye tabelasına baktığınız zaman eğer oradaki belediyeye kayyum atanmamışsa ismi Şarederi olarak, belediye olarak geçer. Yani hem Türkçe hem Kürtçe olarak yazılır. Mesela Şarederiye Amed'e olarak geçer. Ama şimdi devlet baktı ki, A K P M H P hükümeti baktı ki ya bunlar yerelde halkın taleplerini, istemlerini yerine getiriyor ve bu istemler de bizim oy kaybımıza sebep oluyor. Bu da genel seçimlere de yansıyor. Çünkü hep dendiği gibi yerel seçimler aslında genel seçimlerin aynasıdır bir anlamda. E, yerel seçimlerde başarılı olan genel seçimlerde de başarılı olur. O yüzden son dört ay kala bu kayyum politikasını yeniden gündeme getirdiler. Şimdi kayyumların yaptığı icraatları bir zamanla e, size paylaşıyoruz. Zaman zaman haber yapıyoruz. Kamuoyuna yansıyan bazı haberler var. Bugün bir haber daha kamuoyuna yansıdı. Yani artık kayyumlar yaklaşık H D P'nin ya da H D P'nin aldığı belediyelerin kırk dokuz tanesine kayyum atanmış durumda. Birkaç tanesini bıraktılar. Bunun da açık ve net olarak sebebi belediyecilik anlayışının biraz da Kürtleri dinler olması, Kürtçe'ye de öncülük verilmesi, Kürtçe'ye de yer verilmesi, belediyenin alakalı olduğu bütün Tabelalarda, isimlerde Kürtçenin de ikinci dil olarak yer alması iktidarı rahatsız etti ve iktidar bahaneler uydurarak, bakın bugüne kadar atanan kayyımlara ilişkin verilen tek bir ceza yok. Yıllardır kayyım atanıyor. Belediye başkanı serbest bırakılmasına rağmen görevlerine iade edilmedi ve kayyım atamalarının tek sebebi gelişmekte olan Kürtlerin talebi paralelinde gelişmekte olan Kürt dilini kullanma, bu çalışmaları engellemektir ve kayyım atamaktır. Bunu herkes biliyor. Şimdi kayyımların icraatına baktığımız zaman kayyımların Kürdistan'da yaptığı insan kayırma, sahtecilik, belgede sahtekarlık, yine orada kendi insanlarını işe alma, çevresini işe alma, partilerini işe alma gibi bir sürü şeye fesat karıştırmışlar. Bunu herkes biliyor. Saltanat olarak kullanıyorlar. Devletin gönderdiği bütün yardımları kendi özel menfaatleri için, kendi özel çıkarları için kullanıyorlar ve dolayısıyla kayyımların tanımı aslında bir anlamda gasptır ve hırsızlıktır. Şimdi bugün bir haber sosyal medyaya düştü. Mezopotamya Haber Ajansı da bunu haberleştirdi. Bismil Belediyesi kayyımı Selet Mahallesi girişinde yer alan Hûn bi xêr hatin yazılı Kürtçe tabelayı kaldırdı, yerine Türkçeyi astı. Bakınız arkadaşlar, Amed'de, Amed Büyükşehir Belediyesi'ne de kayyım atanmıştı biliyorsunuz. Amed'in bütün ilçelerini H D P kazanmıştı. Tamamına kayyım atanmıştı ve tamamında da belediyedeki bütün tabelalar kaldırıldı. Belediyenin daha önce mahalle isimleri değiştirilmişse onlar kaldırıldı, Türkçe yapıldı. Cadde isimleri kaldırıldı, Türkçe yapıldı. Mahalle girişleri ya da şehir girişleri, kent girişleri, ilçe girişleri, köy girişlerinin tamamı sadece Türkçe olarak tabela asıldı. Bütün Kürtçe'ye dair ne varsa kaldırıldı. Şimdi Bismil'de de Bismil kayyımı Salat Mahallesi girişinde yer alan Hûn bi xêr hatin, şu ekranda gördüğünüz şu tabelayı, hoş geldiniz yazılı Kürtçe tabelayı kaldırıp Hûn bi xêr hatin yerine Yukarı Salat Mahallesi'ne hoş geldiniz, Bismil'de mutluyum diye bir tabela koydular. Yine Kürtçe olan Selet ile Selata Jor yazılı tabelaları da kaldırıp yerine Yukarı Salat ve Aşağı Salat diye değiştirdiler. Mantaliteye bakar mısınız? Kürt düşmanlığına bakar mısınız arkadaşlar? Bir tabelaya dahi tahammülü olmayan bu kayyımlara öyle bir ders vermek gerekiyor ki Kürdistan'da hiçbir yerde A K P bir tane oy almamalı. Bu derece. Niye? Hakikaten de kendinizi Kürt olarak hissediyorsanız burada H D P M D P söz konusu değil değerli izleyenler. Burada A K P'nin, A K P kayyımlarının, A K P'nin atadığı bu kayyımların Kürt düşmanlığı ve Kürtçe düşmanlığıdır net olarak. Büyükşehir yasasından önce belde olan mahalleye iki bin on beş yılında Barış ve Demokrasi Partisi döneminde Hûn bi xêr hatin tabelası asılmıştı. Görevden alınarak yerine kayyum atanan Bismil Belediye Başkanı Orhan Ayaz, Kürtçe tabelaların sökülmesine doğal olarak tepki gösteriyor ve Ayaz tabelanın sökülmesinin inkar politikalarının bir yansıması olduğunu söylüyor. İktidarın Kürt dilini Diline yönelik tahammülsüzlüğünün devam ettiğini belirten Ayaz şu cümleleri kullanıyor. Kürt sorununda güvenlikçi politikalar dışında hiçbir siyasal ajandası olmayan iktidar, kayyım uygulamaları ile yüz yıllık Cumhuriyet'in demokrasi tarihinde var olan sınırlı sayıda demokrasi kazanımlarını da ortadan kaldırmıştır ifadelerini kullandı. Talan zihniyeti olarak adlandırdı bunu değerli izleyenler. Halkın iradesinin gasp edilmesi sonucu yerel yönetimlere atanan kayyımların icraatları hemen hemen her yerde aynıdır dedi. Evet, doğru. Bakınız A K P M H P hükümet, hükümetinin ve iktidarının kayyım politikası aslında Kürdistan'ı da tamamen Kürtsüzleştirme, Kürt illerinde mevcut olan kalmış birazcık Kürtçe konuşan, kendi kültürüne sahip çıkan, Kürt kültürüyle bir yaşam sürdürmeye çalışan, giyinen, düğün yapan oraları da tamamen Türkleştirme gibi bir politika söz konusu değerli izleyenler. Lütfen bu konuda herkes duyarlı olsun. A K P M H P iktidar, tekrar söylüyorum, sorun A K P'nin partisi falan değil. Sorun burada devletin bir politikasıdır bu. Devletin bu politikasına karşı da madem siz kayyım atayacaksanız kayyımların da asıl amacı hırsızlık yapmak, kendi insanlarını, kendi çevresini ve ailesini göreve getirmek, orayı Kürtsüzleştirmek, Kürt dilini yasaklamak, Kürtçe kelimeleri yasaklamak, Kürtçe tabelaları kaldırmak ise eğer, gerçekten vicdanı olan Kürtler de bunlara öyle bir ders vermeli ki A K P ve M H P iktidarı Kürdistan'da tek bir belediye kazanmamalı. Bu şiarla, bu, bu hamleyle, bu sloganla, bu duyarlılıkla gerçekten de sahaya inmek gerekiyor. Çünkü bu kayyım meseleleri öyle sıradan bir mesele değildir. Düşünün, bölgede doğmuş, büyümüş, bölgenin en tanınan insanları, kişilerini siz getirip belediye başkanı yapıyorsunuz. Ama tek bir kelime Kürtçe bilmeyen bir Türk ya da başka bir ırktan biri getirilip bir Kürt iline kayyım olarak atanıyor. Belediyecilik anlayışından bahsediyoruz. Vali değil. Valilerin çoğunu kayyım yaptılar ve belediye başkanlarının yerine göreve atadılar. Vali yardımcıları yine aynı şekilde. Dolayısıyla bütün bu uygulamalara baktığımız zaman ortada net bir şekilde Kürtçe düşmanlığı var ve Kürt düşmanlığı var. Bu Kürt düşmanlığına karşı yüz yıllık bu düşmanlığı yenmenin tek yolu sandıkta A K P M H P hükümetine öyle bir ders verin ki, bakın bir şey daha öneriyorum size. Bugüne kadar H D P oy vermeyenler, menfaatli olanlara da gidin lütfen. Belki de kendi vicdanlarını sorgularlar. Bir baktınız evet. Bir baktınız belki de kendi vicdanlarını sorgularlar. Korucu ailelerine de gidin hatta. Oradaki bütün Kürtlere de gitmek gerekiyor. Hepsiyle konuşmak gerekiyor. Bu tabelaları alıp onların gözüne gözüne sokmak gerekiyor. Eğer gerçekten Kürt iseler, zaten Kürt, Kürt olduklarını inkar edenlere söyleyecek bir şeyimiz yok. İnkar, kendi inkar eden kendi her şeyini inkar etmiş sayılıyor. Dolayısıyla A K P'nin bu kayyum politikasını tam belediye seçimleri yaklaşırken A K P kayyumlarının hiçbir şeyi umursamadan bu yasaklamaları getirmesi bence Kürtlerin, Kürtlerin bölgede yaşayan Kürdistanlıların mutlaka onlara çok ciddi bir şekilde bir ders vermeleri gerektiriyor. Akşam görüşürüz. Saygılar hepinize.